Yılmaz Özdil, Nazmiye Hanım. 12 Mart'ta evlen, darbelerle yaşa, 27 Mayıs'ta vefat et. Demokrasi tarihi denilen daha nasıl olsun? Maalesef çocuğun olmasın, babanın eşi ol. İnadına sanki bu sıfatı taşımak zorunda ol. Sevdiği renk eşinin sevdiği, sevdiği müzik eşinin dinlediği, sevdiği yer eşinin gittiği, Hamzaköy dahil. İyi günde kötü gündenin yemini ve deniyor ki hayatını kaybetti. Yaşadı mı hayatını mecburcu ömürde? Var mıydı böyle bir tercih şansı? Onca yalaka, bir sürü tantana arasında, mutfağında tek başına, sessiz, sakin, mütevazi bir kadın. Unutmak en iyisiydi sanırım. Sildi hafızasını, hatırlamadı. Düşündükçe yüreğine diken batıyor insanın. Gül reçeliydi o Ankara'nın.